Herkese merhaba, bugünkü videoya hoş geldiniz. Bu videoda Minecraft'ta bin dokuz yüz doksan sekiz model Subaru eklentisini tanıtacağım. Hemen başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Subaru'lar sandıkta. Subaru item'ı bu şekilde. İlk kırmızı Subaru'yu göstereyim. Bu şekilde. Bunu sonra gösteririm. Turkuaz Subaru var. Siyah Subaru var. Beyaz Subaru var. Bir de mavi. Maviden başlayalım. Eğilince motor kaputunu açabilirsiniz. Motoru bu şekilde. Tekrar eğilince de motor kaputunu kapatabilirsiniz. Ve normal eğilmeden de kapıları açıp sürebilirsiniz. Direksiyon diğer tarafta. Sesi de güzel. Zaten direksiyon animasyonu ve hız göstergesi animasyonu da çalışıyor. Bir de hızlı. Yine az kalsın kaybediyorduk yolu. Buraya park edelim. Bu bu şekilde. Sanki bagajı yoktu. Aynen, bagajı yokmuş. Şimdi diğerine geçelim. Hatta zaten hepsi de aynı. Şunu göstereyim size. Bu da bu şekilde. Diğerleriyle zaten aynı. Tek deseni farklı. Plakalar da var. Lastikler de dönüyor. Gördüğünüz gibi. Eklentinin linkini açıklamada yazarım. Oradan indirirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.